Sorusuna da bugün aslında bir bakıma Sözcü gazetesi cevap veriyor efendim. Peki geçelim şimdi e, hemen Aydınlık gazetesinin manşetiyle şöyle biraz daha detaylı bir bakalım. Detaylı bir e, manşet turunun sonrasında e, gazete e, haberlerimize göz atalım efendim. Avrupa'da Rusya öcüsü imal ediliyor diye bir başlık var. Üst tarafa geleceğim ama önce şu manşeti bir okuyalım. Almanya, Fransa, İngiltere ekonomileri baş aşağı gidiyor. Halka ağır vergiler yüklemek dışında seçenekleri yok demiş. Bunun içinse bir Rusya öcüsü imal ediliyor. Küreselciler Ukrayna'da savaşın bitmemesi için adeta çırpınıyor demiş. Çünkü çatışma olmazsa halkı ikna edemezler demiş. Ee, peki bakalım mı yazının biraz daha içeriğine, haberin biraz daha içeriğine. Şimdi Avrupa'nın muktedir devletleri büyük bir çöküş yaşıyor diyor. Alman ekonomisinin lokomotifi olan kimya, makine ve otomotiv sektörleri derin kriz içinde demiş. Geçen yıllarda üç yüz milyar avro cari fazla veren e, ülkeden şimdilerde küçülme üstüne küçülme haberleri geliyor diyor. Fransız ekonomisi daha da kötü durumda. Bütçe açığı iki yüz milyar avronun üzerinde, tasarruf için halka ağır vergiler getiriliyor diyor. İngiltere'nin durumu da iç açıcı değil. Artık İngilizler için Avrupa koridorlarında hasta adam nitelemesi yapılıyor demiş. Avrupa'nın küreselcileri ise çöküşü durdurmanın yolunu savaşta görüyor. Ancak bunun için ne orduları ne de ekonomileri yeterli. Bir Rusya öcüsü yaratılarak sanayi çarklarının yeniden çevrilmesi hedefleniyor. Son olarak Almanya Savunma Bakanlığı'nın savaş için iki bin yirmi sekiz yılını işaret etmesi çöküşün hızlandığını gösteriyor. Almanya'nın bin iki yüz sayfalık Rusya ile sözde savaş planı da aynı senaryonun parçası, çünkü sanayiyi canlandırmanın ve halkı vergi yüklemenin, halka vergi yüklemenin yolu sürekli bir saldırı tehdidinden geliyor demiş. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin başkent Moskova'da konuştu. Dün de vermiştik, bugün de verdik. Az önce ekranlarınıza getirdik. Avrupa ile savaşa girme niyetimiz yok diyor. Böyle bir niyetimiz yok. Açık açık söylüyor adam. Bunu yüzlerce kez söyledim diyor. İfade de ediyor. Yüzlerce kez anlattım, söyledim. Ancak diyor onlarınsa bir barış gündemi yok diyor. Onlar savaşın tarafında, Trump'ın önerisine getirdikleri değişikliklerin tümü bir amaca hizmet ediyor. Tüm bu barış sürecini bloke etmek demiş. E, ifade böyle, ancak az önce de haberimize verdik. Bir savaş durumu olursa da Rusya buna hazırdır mesajını da paylaştı, biliyorsunuz az önce ekranlarınıza taşımıştık. Dolayısıyla böyle bir tablo söz konusu bölgede yaşananlara dair. Yani Avrupa savaşalım diyor. Putin de diyor ki savaşırız ama biz savaştan yana değiliz diyor. Peki silahta Batı'yı kurtarmıyor demiş. Almanya ve Avrupa Birliği'nin Silah sanayisine yönelmesi ekonomik çöküşten bir çıkış yolu olarak öngörülmüştü. Oysa tam tersi sonuçlar ortaya çıktı. Halkın yaşam kalitesinde düşüş, işsizlik, pahalılıkla toplumsal yaşamda çöküş ve dağılma Rusya-A B D barış görüşmeleri süreci Atlantik hegemonyacılığının gerilediğini kanıtlıyor. Rusya'nın Batı'nın yaptırım ve sabotajlarından etkilenmemesi Avrasya İttifakı'nın gücünü gösteriyor. Türkiye tüm bu gelişmelerden doğru sonuçlar çıkarmalıdır diye de bir not dikkatimi çekiyor, aktardım efendim. Süreç ivme kazanacak. Erdoğan P K K'nın silah bırakma süreci için bundan biraz daha bundan sonra biraz daha ivme kazanmasını ümit ediyorum demiş. Erdoğan, Mesut Barzani'nin ofisinden M H P lideri Devlet Bahçeli ile ilgili yapılan açıklamaya da tepki gösterdi diyor. Diplomatik adımların atıldığını belirten Erdoğan, saygısız ve hadsiz açıklamaları asla tasvip etmediğimizi, kabul edilemez bulduğumuzu ifade etmek istiyorum diye konuşmuş. Suriye'de süreç tıkandı. P Y D ve E N K S dış güçleri çağırdı açıklaması da yine bugün ön sayfada dikkat çeken diğer başlıklar içerisinde yerini alıyor bu haber sayın seyirciler. Bizler de yine ön sayfadaki bu haberi aktarmış olduk efendim. Peki devam edelim. Diğer taraftan diğer başlıklarımızı aktarmayı sürdürüyoruz. Ee, ve ön sayfada süreç ivme kazanacak dedik, verdik onu. Madencinin talebi güvenlik ve insana yaraşır ücret. Bugün dört Aralık Madenciler Günü sayın seyirciler. Dünya Madenciler Günü. Dolayısıyla bir kez daha yeni de başlarken söyledik. Tüm madencilerimizin e, Dünya Madenciler Günü'nü kutlayalım. Konuyla ilgili haber merkezimiz de emekçilerimizi, maden emekçilerimizi es geçmiyor bugün. E, dün de haberini yaptılar. O habere bir bakalım, sonra devam edeceğiz tabii.
Biz bunlarla ilgili görüşme yaparken hani bu çıkışların neden yapıldığıyla ilgili bir açıklama beklerken onlar el yükselterek bize biz yer altını komple kapatıyoruz ve yer altındaki işçilerin tamamını işten çıkaracağız dediler. Bizle beraber yaklaşık sayı üç yüz seksen civarı olacak. üç yüz küsür tane işçi de şu an açık ocakta çalışır halde.
Sivas Divriği'de maden emekçisi direniyor. Çadırda gece gündüz nöbet tutuyorlar.
Süreçle ilgili işte biz de çadırlarımızı kurduk, bir direnişe geçtik. Yani bununla ilgili bize açıklama yapmalısınız, en azından Divriği açıklama yapmalısınız diye. Şu an için bize bir açıklamaları yok.
Oyak Madenciliğe bağlı Taşeron Çiftaş şirketinde geçen ay on sekiz emekçinin işine son verildi. Emekçiler mücadele başlattı. İşten çıkarılan aynı zamanda Disk Dev Maden Sen Genel Sekreteri olan Yücel Yalıncak, Ulusal Kanal yayınına katıldı. Duyumlara göre daha fazla işçi çıkartılacak.
Son dönemde Divri'deki maden ocağındaki işçilerin ücretleri piyasa e, rakamlarına bakınca biraz, birazcık daha yukarıdaydı. Komple bir boşaltalım, sonra daha cüzi rakamlarla işçileri yeniden toplayalım gibi bir senaryo var.
Emekçiler haksızlığa karşı on Aralık'ta büyük bir yürüyüş yapmayı planlıyor. Divriği kamuoyu da işçinin yanında.
E, birkaç tane milletvekiliyle beraber ve Divriği Çarşı Meydan'dan Oyak'a doğru bir yürüyüş planlıyoruz. Onun başvurularını falan yaptık. Büyük ihtimalle izinler verilecek.
Madencilerimizin gününü kutlayalım ama bir taraftan da madencilerimizin gününü kutlamakla yetinmeyelim değil mi efendim? Bir taraftan onlar e, özellikle bakın hangi sorunları yaşıyorlar. Dünya Madenciler Günü'nde her zorlukta imdada koşan madencinin durumu iç açıcı değil. Maden İş Genel Başkanı Nurettin Akçul, Türkiye'de madencilerin düşük sendikalık oranı, sendikalılık oranı, yüksek kaza riski ve hızla eriyen ücretlerle karşı karşıya olduğunu söylüyor demiş. GEMİS Genel Başkanı Hakan Yeşil de örgütlenmenin önündeki engellerin kaldırılması çağrısı yapıyor. Maden Mühendisleri Odası Genel Sekreteri Veys Sır İş Sağlığı ve Güvenliği Yasası ihtiyacına dikkat çekiyor demiş. Açıklamalar böyle geliyor. Ee, bugün ön sayfadaki haber madencilerimize ilgili. Şapla mücadelede sıkı tedbir şart, şap salgını aşılamaya rağmen devam ediyor. Türk Veteriner Hekimler Birliği Başkanı Ali Eroğlu bazı illerde aşılamadan sonra hastalığın yeniden çıktığını söyledi. Yeni virüse karşı bağışıklık sürecinin belirsiz olduğunu belirten Eroğlu, takibi ciddiyetle yapılmalı demiş efendim. Sür manşeti de vereceğiz. Sonra yavaş yavaş şöyle bir ara yapalım, biraz soluklanalım. Siz de tabii biraz soluklanın ve kaldığımız yerden sonrasında devam edelim efendim. Şimdi C H P'nin Avrupa'nın çöküşüyle bütünleşme programı dört diye bir başlık var. Ee, Doğu Perinçek'in, Vatan Partisi Genel Başkanı Sayın Doktor Doğu Perinçek'in yazısına dair C H P yönetimine geçmişten kalan biricik miras Atatürk maskesi diyor. Kurultayın sonuç bildirgesini yazanlar beyhude yere dil dökmesinler. Herkes biliyor ki bugün C H P yönetimi Atatürk'ten miras kapsamında hiçbir ilkeye ve kuruma sahip değildir demiş. Ancak geçmişten ellerinde bir tek miras kalmıştır. O da Atatürk'ten vazgeçenlerin kullandığı Atatürk maskesi demiş efendim. Açıklama böyle geliyor. Peki şimdi saatler sekiz on beşi gösteriyor. Sayın seyirciler, kısa bir aramız var. Aranın hemen sonrasında biz kaldığımız yerden devam edeceğiz. Burası Ulusal Kanal. Günaydın Türkiye yayını. Ben Deniz Serkan Aksarı. Bir kez daha gününüz güzel olsun, aydın olsun diyelim. Araya gidiyoruz efendim.